Neden geldin?
Oğlum seni merak ettim annem, o yüzden geldim.
İyiyim ben, gördün işte, hadi git artık.
Ben bir çay getireyim teyzeciğim sana, ha? 40 yılın başında bir misafirimiz gelmiş. Çay ısmarlamadan mı gönderelim kardeşim? Teyzeciğim, demli. Ben getiriyorum, siz sohbet edin.
Sağ ol. Oğlum hiç gönlüm razı değil, hiç içim rahat değil. Hadi gel evine dön bir tanem.
Başlamayalım yine anne. Söyledim sana. O adama gerçeği söylemedikçe dönmeyeceğim. Bu yalana devam etmeyi seçiyorsan beni unut anne.
Güzel oğlum yapma böyle ne olursun.
Sen seçimini yaptın anne. Demek ki o adamdan bir şey umuyorsun ki çocuklarına tercih ediyorsun.
Olur mu oğlum hiç? Bak ben ne yapıyorsam seninle kardeşlerini düşündüğüm için yapıyorum. Lütfen birazcık sabret. Bak işler yoluna girsin. Zaten çekip gideceğiz biz buralardan.
Ben söyleyeceğimi söyledim anne. O adama gerçeği söylemedikçe geri dönmeyeceğim.
Güzel oğlum benim. Bak biz bir aileyiz. Kızsak da kırılsak da hep bir arada oluruz biz. Yapma. Bak ne olursun sen de sabret. Kardeşlerin için sabret. Bir tanem. Tek ihtiyacımız olan şey birazcık sabır.
Git artık hadi. Tekin değil buralar.
Kendin söylüyorsun tekin değil diye işte. Ben nasıl razı olayım seni burada bırakmaya? Hadi benim bir tanem. Hadi güzel evladım. Yapma ne olursun annem hadi.
Evet, çay. Teyzem bu senin.
Annem içmeyecekmiş Suat. Gidiyormuş zaten.
Sağ ol.
Hah, geldi galiba. Vallahi ben kendi yavrumun derdindeyim Azime. Koskoca Karamaner Holding'in sahibi bildiklerimi duyarsa şunların 10 katını verir bana. Elimde fotoğraf da var.
Ne fotoğrafı?
Aile fotoğrafı. Bak. Nefise ve çocukları. Benim kızla çektirmişler. Ay meğer ne değerliymiş bu fotoğraf. Şengül, lütfen ya.
Şengül Hanım.
Şengül açma kapıyı. Şengül lütfen rica ediyorum açma, kurun köpeğin olayım kız lütfen.
Şengül Hanım orada mısınız?
Şengül Hanım. Nerede bu kadın ya?
Ben ne yaptım? Allah'ım ben ne yaptım? Ya nefesi benim başıma neler, neler açtın. Öldü mü kız bu? Ay ben öldüm mü? Ay ben katil oldum ben. Ben katil Azime oldum. Katil Azime diye çağıracaklar beni. Kız. Kız. Kız Şengül. Kız kalk. Kız, kız hemen ölünür mü kız? Bana bak. Allah'ım. Allah'ım ben ne yapacağım? Ben hapse girerim. Müebbet verirler bana.
Şengül Hanım içeride misiniz?
Ay.
Şengül Hanım açar mısınız? Şengül Hanım.
Allah'ım ne yapacağım ben? Bir şey.
Yarım saat içinde raporları masamda göreceğim.
Merhaba.
Merhaba küçük hanım. Hayırdır siz burada?
Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Birini mi ziyarete geldin?
Yok, ben iş görüşmesi için gelmiştim.
İş görüşmesi için.
Onur Bey demişti. Satış danışmanlığı için.
Onur Bey. Peki kolay gelsin.
Sağ olun.
Onur Bey.
Derin nefes al. Ay.
Şengül Hanım.
Alo. Ne var anne, müsait değilim.
Kız bana bak. Hemen Fazıl'a telefon aç. Hemen, hemen, hemen Fazıl'a telefon aç.
Niye ki, ne oldu yine?
Kız ne olacak, ben kapıda kaldım. Fazıl dışarıda.
Ya sen Şengül'de misin?
Kız bir bahane uydur. Şu kırığına bir bahane uydur. Çağır çabuk. Çabuk.
Tamam tamam, arıyorum hemen.
Şengül Hanım açar mısınız? Efendim hayatım.
Fazıl neredesin? Muzaffer Bey seni soruyor, burnundan soluyor, çabuk gel.
Allah Allah. Sanki oyun oynuyorum ya. Onun işleriyle uğraşıyorum burada. Zaten bu kadın açmıyor. Tamam geliyorum ben.
Kız Azime. Azime ne yaptın sen? Bu öldü mü acaba? Kız. Kız uyansana kız. Allah'ım ben ne yapsam? Ay Nefise neler açtın başıma. Dur bakayım. Ay, yaşıyor bu. Galiba yaşıyor biraz. Biraz yaşıyor bu. Ama ya, sonra ölürse bu kız, anam ölürse ben ne yapacağım? Bir sürü de parmak izi falan bıraktım ben. Sileyim, sileyim onları. Ay, önce parmaklarımızı silelim.